Selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Sizler için harika bir çörek tarifi paylaşacağım. Kabarmalara doyamadım. Masanızın yıldızı olmaya adaydır. Muhteşem bir çörek tarifi. Tarifimizin hamur için iki su bardağı ılık süt. Sütümüz ılık olursa mayamız daha güzel aktif hale gelir. bir yemek kaşığı maya, bir yemek kaşığı şeker, yarım su bardağından bir parmak fazla sıvı yağ, bir yumurta akı içerisi için sarısının üzerine kullanacağız. Unumuzu ilave ediyoruz. Unumuzu kontrollü bir şekilde ilave edersek daha güzel sonuç alırız. Bir çay kaşığı tuz ilave ediyoruz. Hamurumuzu yoğuralım. Öncelikle dört su bardağı un ilave ettim. Daha sonra da kalanını ilave edeceğim. Hamurumun kıvamına göre ayarlayacağım. Tekrar un ilave ediyorum. Hamurumu toparladım. Toplamda altı su bardağı un kullandım. Elimi yağlayarak hamurumu toparlıyorum. Elimizi yağlamazsak, sürekli un ilave edersek hamurumuz sertleşir. Sert bir hamur olmayacak. Oldukça cıvık olması lazım. Bu çöreğin özelliği bu. Üzerini kapatalım, mayalandıralım. Mayalanma süresi ortamın sıcaklığına göre değişebilir. Bir çay kaşığı tereyağı, tepsimizi yağlayalım. Her tarafına gelecek şekilde bolcana yağlayalım. Hamurumuz kabardı gördüğünüz gibi. on beş yirmi dakikada kabardı. Ortam sıcak olursa bu şekilde çabuk kabarıyor. Soğuk bir ortamsa bir saate bulur kabarması. Hamurumuzu yayalım. Elimizi suya batırarak ya da yağ sürerek yayalım. Hamurumu yaydım gördüğünüz gibi. Böyle bir çörek yaptığınız zaman hamuru sert olmasın. Sert olursa hiç güzel sonuç alamazsınız. Üzerini kapatalım. on dakika on beş dakika tepsi mayası geldi. Üzerini elimi suya batırarak da tekrar bastırıyorum. Hamuruma şekil veriyorum.
Şekil vermek sizin tercihinize bağlı. İstediğiniz şekili verebilirsiniz. Elimizi suya batırarak bu şekilde şekil verelim. Gördüğünüz gibi güzel bir şekil oldu. Şekil verirken hamurumuz kabardığı için tekrar üzerinden geçiyoruz. Bir tabağa rendelenmiş kaşar peyniri, çökelek. Benim kaşar peynirim bu şekilde rendelenmiş olduğu için ben bu şekilde kullanıyorum. Kendim rendelemedim. Bu şekilde rendelenmiş olarak aldım. Aralarına koyuyoruz. Kaşar peyniri üzerinde bırakırsanız yanık görüntüsü olur. Güzel olmaz. Aralarında olduğu zaman daha güzel olur. Kaşarlar yanmaz. Kaşar peynirim yüz gram. yüz gram da çökeleğim. Toplamda iki yüz gram hepsi. Kaşarlarını peynirlerini içine bastırarak elimle şeritlerin üzerinden geçiyorum. Aralarda kalsın. Yerken çok güzel oluyor. Çok da lezzetli oluyor. Bütün şeritlerin üzerinden aynı şekilde geçelim. Peynirler dışında kalmasın. üç tane domatesin kabuklarını soydum. İnce dilimleri dilimledim. Peynirlerin üzerine koyuyorum. İsterseniz domatesleri koymayabilirsiniz, sevmezsiniz. Ama çok lezzetli oluyor. Domatesin de lezzeti geçiyor. Gördüğünüz gibi her tarafını doldurduk. Orta kısımlarını da koyalım.
Domatesin yerine sucuk da koyabilirsiniz. O şekilde de güzel olur. Bir yumurta sarısına süt ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı sıvı yağ ilave ediyorum. Üzerine süreceğim. İsterseniz sütü sevmiyorsanız koymayabilirsiniz. Onun yerine sıvı yağ ya da yoğurt koyabilirsiniz. Hiç de bir şey de koymayabilirsiniz. Direkt yumurtayı da sürebilirsiniz. Çöreğimizin hamur tarafına sürelim. Domateslerin üzerine sürmeyelim. yüz seksen derece ısınmış fırınımıza verelim. otuz beş dakikada, otuz otuz beş dakikada pişirelim. Bu fırın derecesine göre değişir. Her fırın aynı olmayabilir. Fırından çıkardık. Fırından çıkarınca bir on dakika, beş dakika beklemesi lazım. Daha sonra da dilimleyelim. Gördüğünüz gibi hala da sıcak. Pamuk gibi kat kat kabardı. Görüyorsunuz katlarını. Kabarıkçana puf puf kabardı. Çok sıcak olduğu için elime almakta da zorlanıyorum. Evet arkadaşlar, videomu buraya kadar izlediyseniz beğenip paylaşmayı unutmayın. Zil sesini açarsanız güzel tariflerimden haberdar olacaksınız. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Afiyet olsun.